Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Urf'ta Kassadin oynuyoruz. P B E serverındayız yüz elli pingle. Sizler için Urf videosu çekmek için bir yerlerimizi yırtıyoruz efendim. Siz de eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmasak berhudar oluruz efendim. Dedikten sonra Yakup'la beraber geldik bot lane'e. Ee, ben Kassadin'im, Yakup Blitz. Yakup, biz nereye gidiyoruz peki?
Çekeceğim. Bilmiyorum, öyle devriye atıyoruz.
Bekçi miyiz kardeşim ver? Kimlik ver, kimlik ver koçum, kimlik ver.
Buyur, buyur.
Kardeşim kimliğini ver. Bu ne? Sen bu saatte burada ne işin var koçum? Hı?
Pardon abi, ekmek almaya çıkmıştım.
Bak bana bak bana.
Buyur abi, bak kollarımın
Ulan
Leona bana ne yapıyor?
arasındasın, görüyor musun?
Android'sin, evine dön hadi hadi. Gel lan, Leona var.
Leon.
Leona gel.
Aa, free free.
Babam o manyağa bak. Ali'yi yok etti.
Abi standdan çıkamaz.
Flash Q Ignite.
Gel buraya gel. Hop. Bir daha çoluk çocuğu.
Bak görüyor musun? Kili çalmamak için.
Ulan delikanlı çocuksun ya, helal olsun, dur şuna iki.
Ne yapıyorsunuz la burada?
Hadi şunu da alayım.
<laughs> Onu ben aldım.
<laughs> Niye aldın lan onu?
Ben onu yedim ya. Baba baba bot lane'e bak, bak bak manyaklara bak.
Arkadan bunlara bir yana.
Ulan lan yampiri git lan buradan.
Oo, kuleleri yemişler la.
Ulan bak bak açlara bak.
Kanka ne diyorsun?
Hangisi? Önce parçacık mı?
Önce en kolay.
Tamam, hiçbiri. <laughs> Cevap veriyorum, hiçbiri.
Oh. Hemen şuradan. Oh bakayım.
Yakup ölüyorsun.
Gel bakayım.
Morgana mide gelse ya.
Allah. Öldün öldün.
Tek yedim. Sen de yiyeceksin.
Niye? Lan niye yiyeyim oğlum ya?
Kanka adamlar önde seviyede ya. Niye böyle oldu ki?
Lan daha yeni iki oldular <laughs> yalan.
Vallahi bak ikileri.
Ya tamam, yeni oldular, yeni yeni.
Hmm.
Bence Morgana bir de gelsin.
E tamam, değişin oğlum.
Ben gidiyorum. Leona var hem karşıda.
Aa kanka farm çekiyorum, sen kes buradan.
Baba geliyor geliyor, kızdı kızdı.
La Hakkari'li. Geliyorum.
<laughs> Karın ne?
<laughs> E ya Bora bizim.
Şöyle bak. Yakup. Ping var, ping.
Kanka ping var. Ping.
Oğlum. Başaramadık Yakup.
Ben ölme Ben ölme ölmek adına sana geldim burada bak kili.
Lan öyle de <laughs> adamlar gene bizi dövdü. Gel solaya gidelim bari.
Solaya gidelim ya. Solo daha iyi. En azından çekmeli kaçmalı bir şey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Baba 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 ghost atıyor.
Ne güzel çalmaya gidiyorum. Vallahi bak. Kızarın ha. Vallahi kızarın ha.
Eee. Ne
Bota mı gidiliyor?
Oğlum o çekilir mi ya?
yapacağım? Aa Sergen kule altı yakalandım.
Lan oğlum o çekilir mi lan?
Sergen vur oğlum.
Ulan vurun lan. Oğlum benim bütün killerimi aldınız da.
Oğlum aşağı koşun lan, kuleyi alıyorlar.
Uçan Ali. Ali.
Ne yapalım? Onam.
Al
Başa
Aşağı fırlayın aşağı.
demek.
Aşağı mı gidelim?
Ee, la flame aşağı git flame.
Aha.
Gidiyor.
Oğlum buraya sekiz kişi toplanıyor yine. Aha bak bak bak.
Aha.
Bu niye böyle bir şey yaptı? <laughs> Ya o nasıl bir şey?
Sergen abi.
Tamam koçum ben de o da. Aa, bir şey diyeceğim. Niye kaçtın?
Sen de o, sen de. Sen de o, sen de. Piu.
<laughs> Uçan Q
Ben.
Aa, gel gel gel.
Çek bakayım. Hop yavrum.
Aa, hava, havada kaydı.
Aynen aynen. Senlik bir şey yok bu arada. Havada kaydı adamın şahidi de var. Oğlum bu ne bana? Ulan bir aa flash'ım yok. Ulan oğlum.
Gel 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 flame.
Atakan. Neyse benim altı olmam lazım bir an önce.
Ananı avradı.
Tam botuna rast geldim. Ulan aldı farmı vallahi. Bu ne, W fulllememiş mi bu?
Ali gel Ali.
Ula yavaşla, kaç tane atıyorsun ya?
Çek. Kanka Leona var.
Şunu ben bir alayım.
Ben öleceğim galiba.
Sen galiba öyle.
Atma canım atma.
Altı ol Sergen, altı ol, onların içinden geçersin.
Altı olsam zaten oyun bitecek ya.
Oktay Kürt.
Yok.
Başaramadık abi.
Ay maşallah.
Altı olmayı başaramadık.
Anında.
La sen ne işin var burada?
Ya gidiyorum ha, gidiyorum işte.
La X P bölmeye mi geldin?
Eee hırsız.
Baş.
Expo.
Gece Türkler geldi gitti.
C C Türkler C C.
Ben ben gideyim bari golem golem keseyim ya.
<laughs>
Buranın sonu hiç hayra alamet değil. Ben altı olmadan bu işte keyif alamayacağız, belli oldu.
Ne güzel çalıyorsun öyle Ali.
Ben çalmam ya.
Ali dızlar çalmaz. Yanlışın var.
Oğlum sal da bir altı olayım la. La flame. Git lan. Sen.
Hadi! Oğlum bunlar ne yapıyor?
Ne ya?
Oğlum burası...
Geliyorum Sergen.
Uh,
Aha.
I am, I am coming to top.
Aha benim vaktim geldi.
Ana tuttu onu!
Vaa, aldım havada, havada aldım havada.
Leona salmıyor.
Zımkısı geliyor.
Leona'yı havada çektim gene gitti Sergen sana, ben de anladım.
Adam inanmış kardeşim, ne yapacaksın? İnançlı adama saygı duyacaksın. Ben şimdi gidip bir daha ölüyorum oraya.
Havada aldım bir de biliyor musun böyle.
Ulan, ulan sıçarım ağzınıza.
Aa bu ne?
Arkadaşlar ben biricik ejderimin ruhunu alıyorum.
La la la.
Ejder ruhunu aldıktan sonra uyanman lazım Ali.
Emredersin sahip. Ejder ruhu alındı.
Oğlum adam var yanında hala kalk diyor, kalk diyor.
Um,
Önce ejder ruhu. <laughs> Sen ne anlarsın?
Ulan ben... Bu iki yüze mi kadar stack? Aa iki stackleniyor lan.
Hop.
Evet abi.
Hop.
Aa vay çakallar.
Çok O P oluyorlar diye dur şey yap.
Ulan ejder ruhu.
Eh.
Eee beni kesebildi.
Eh.
Kesebildi.
ikide sekiz başlıyor başlıyor. Geliyor gelmekte olan kasa dünü.
Para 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 para.
Neyse ben buradan gidiyorum. Tabutumu da alıp defolup gidiyorum.
Kule kule kule.
Tabutçu kaptan derler bana burada.
Bak sana gitmeden para da verdim, gördün mü?
Kaptan yer açsana.
O zaman biraz daha para alayım. <laughs>
Daha biraz daha alalım biraz.
Sen gitsene oğlum, sen niye gitmedin ya?
Para
Kardeşim bölme parayı, bölme ya.
para var elimde.
Ha para bitti.
Ha alamıyorum.
Oğlum kuleyi söktük lan.
Geleni keser miyiz lan?
Keseriz bu arada. Ben ready'yim. Ben ghostladım bak.
Hmm. Tamam. Skill bekliyorum.
Ula hayırdır la? Ula hayırdır emmi? Çek bakalım.
Çek bir duman.
Çek bir duman bunu, ben tadın aklını kaybedecek.
Aa.
Armanımı içmedim on gündür bu durum. Armanım. Ben gidiyorum. Rabadon alacağım, işim var. Ya. İlla çalan mı ya gider ayak?
Yakaladım kanka. Bir de
Başaramadım abi. <laughs>
Ha geliyor geliyor geliyor. Var mı? Var mı?
Ya çek hadi çek.
Çekemedim kanka.
Tamam gerek kalmadı.
Base attım tam Q'ya bastım base attım.
Ya bir bırakın da base atam. Geldi gene bak. Ben bu sefer gidiyorum. Rabadon alacağım ya.
Ben aldım arabadan.
Çok ömelli yani.
Nereye gidiyorsun Sergen?
İşte bir yerlere falan ben bir... Ben solodan gidemiyorum. Ulan öldü desene adam. Boşuna buraya bana yol çektiriyorsun.
Öldü.
Be <laughs>
Lan lan. Bir şey değil mi?
Ya buraya gel.
Dur biraz X P kasayım bari ben de ya.
Ben Pink'li daha güzel oynuyorum sanki Lee Sin.
<laughs> Sen bundan sonra pinkli oyna Ali.
Hop görünmez Q.
Aa kaptan adam kaptan.
<laughs> Ben artık P B'de kasıyorum biliyor musun?
Geliyorum. Aa, Campiri oldu lan. Ulan sen bizim şerefimizi aldın demin.
Lan saldım seni.
Şerefsiz adi sensin.
Ulan çoluğumuzu çocuğumuzu aldı.
Löv.
Bir tane pıtırcık var.
Benim ejderimin ruhunu da alacaklar.
Tamam pıtırcığı bana bırak.
Çekle.
Lan pıtırcık.
Pıtırcık.
Lan pıtırcıklı.
Pıtırcık.
Ulan iyi vurdu ha.
Ejder olur. Ejder.
Selam bebeğim. Ben geldim. <laughs>
Gene mi geldin lan?
Aa burada bir tane daha pıtırcık aldım.
Ulan adam.
Oha.
Ulan.
O ne lan, o ne hayvan oğlu hayvan, o nasıl?
Ulan kaç tane vuruyorsunuz lan?
Kaptan. Pıtırcık iki. Pıtırcık üç. Fark etmez. Tamam.
Ne diyorsun lan sen? Ee.
Oğlum bu pink de oynamıyor be.
Lan adam nasıl kaçtığı belli değil.
Buraya yardım lazım.
<laughs> Yakup.
Hayır.
Bak lan.
Ulan değdi son anda, iyi mi?
Lan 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 oğlum lan.
Bak bak bizim takım ne yapıyor bak Allah aşkına.
Yakup izliyor musun kardeşim?
Ne izliyorum ben.
Hayır. Olamaz.
Ulan göndermiştim güdümlü ben onu. Tamam aldım can.
Öleceksin sandım. Her şeyi kaptan kurtardı.
Aa olmadı lan.
Aa.
Ben gider.
Aa ne bak.
Ulan acaba can çalma falan mı katsam bu ne ya?
Ali dayan Ali, çabalama.
Ne yapayım ya?
Ali geliyorum oraya Ali.
Geliyorum. Selamünaleyküm.
Aha.
Aleykümselam.
C C Türkler geliyor.
Oğlum C C Türkler bunlar mantar atıp duruyor ve arayıcı marayıcı bir şey yok mu ya?
Alamadım.
Çizerin ha. Kötü olur evet.
Cızbız Gaming mi?
Lan mantar koyuyor. Lan ne yapıyorsun? Ulan ne yapıyorsun? Oğlum bu skill üç gün gitmiyor. Ben sinirleniyorum ama. Buraya bak. Yarım yıldır kovalıyor çocuğu. Ben buraya bak.
Hoppa.
Ulan öl! Ulan keseydi ha.
Ula beş.
Kaptan beni almadı.
Kaptan.
Yakup aldım birini.
Ben öldüm Sergen. Atla Sergen atla.
Ya. <laughs> Bakayım.
Gaza getiriyorum ya.
Allah ya.
Ejder gidiyor. Küçük.
Ben tabutuma girerim kardeşim, hadi eyvallah.
Bu kim?
Tabutçu Faruk. Ya ben bu Faruk...
<laughs> O neydi?
Ulan ne oldu? Çıktı gitti biri.
Kaptan. Kaptan. Şşş.
Ne ne?
Hey hey hey.
Sergen Sergen biri var.
Ne yapıyor bu?
Vur oğlum vur.
Bak. Ben boşuna mı dayak yedim lan? Aa ölüyorum.
Aha on bir oldu. Gel lan buraya. Gel bir gel. Oğlum bu nece bir kombodur ya? Yakup?
Kanka ben yetişemedim ki, uçuyorsun.
Neyi başaramadın?
Pii.
Yakup ölüyor bu arada. Oy Zonya'ya bak. O ne lan, adamı niye havada attırıyorsun lan?
<laughs>
Bak bak Ali'ye bak. Çocuk ping, pingle yaşamış ya hayatını.
Lan.
Puh.
Ali.
Ali'yi çabalıyorum.
Aa. <laughs> Ya Kindred'e de bir yandan Q atayım dedim de.
Gördün mü aynı anda öldürüşü? <laughs>
Fenasın ha sen.
Birine Q birine E salladım. İki tane de nükleer attım. Herkes ayağını denk aldı ondan sonra tabi.
Ben ona
Ben, bensiz ejderimin ruhu ha. Yakıştıramıyorum.
Uyanırsın sen yine bak. Senin ölümünün hatırına ejder ruhunu uyandıracağız Ali. Böylelikle sen uyanacaksın, tamam mı Ali?
Hazırım.
Evet, ejder ruhu uyan lan.
tam vaktinde bakıyorum. Sergen gel gel, mitte mitte hır var.
Ejder ruhu. Uyanıyor.
Vara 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 vara.
<laughs> Ya niye her seferinde gülüyorum ben buna?
Öyle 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 öyle.
Abi topta ne oluyor? Bunlar P B I Aurora'yı tek sandılar.
Ulan neyi alıyorsun? Ulan neyi başaramadın? X P kasıyorum ben ya on altıda
Ya ben...
Sergen hangimiz daha hızlı?
ben.
Belki benimdir la. Ghost basma, ghost basma, şerefsiz.
Ghostbusters. Aynen aynen.
Ben kay.
Ulan ne?
Kaçmayın lan.
Oy!
Oha!
Ula beş.
Biraz ayıp oldu ama. Biraz ayıp oldu çocuklar.
Standdan çıkamıyorsun tabii ki. Sen ne yapıyorsun orada? Sen robot.
Onu öyle.
Robot ne yapıyor harbi orada?
Of be, P B I
Oğlum adamlar Leona
Onu öyle.
Aurora.
Onu öyle.
ile Pyke ikisi nasıl kombalıyor? Çatapa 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 diye.
Onu öyle.
Aa.
Ya.
Ben de bir arayıcı al.
Ben buradan gidemiyorum değil mi ya? Aa gittim lan.
Neyi başaramadın Ali? Oğlum her yer var, bu ne?
Vallahi ya.
Atmanın mızrağı Ali.
Cizreye çevirmiş.
Bu Kindred.
Kindred kesin burada ya. Nasıl biliyorum?
<laughs> Ağzına atladın adamın.
Havadan vurdun lan.
<laughs> Aynen. Adamın üstüne düştüm oğlum.
Abi arayıcıyı benim almamam lazım çünkü totemsiz yaşıyor.
Neyi arayamadın Ali?
Tamam oğlum işte var arayı.
<laughs> Şuna bak.
O değil de Kindred'in hala yük toplaması nedir?
Ne toplayacak adam, ne yapacak
Ne yapsın adam?
Toplamaya çalışıyor garibim.
başka?
Red ister misin yakışıklı?
Neyi çalıyorsun yavrum sen, neyi başarmaya çalışıyorsun? Ben burada nerede gerizekalı red mi?
Sergen abi. Şunu, şunu ben bir...
Aa, kill geldi.
Al.
Oğlum bu ne kasmış ya? Bu gergin bu ha.
Puh. Puh.
Ya senin ben. Ulan emeğim vardı lan benim o kill'de. Bak bak bak. Re Redime falan sulanıyor manyağa bak.
Şunu yapmayı çok seviyorum ya.
<laughs>
Oğlum nerede bu insanlar?
Abi bizim takım nerede? Abi
Adamlar kazanmayı oynuyor Allah aşkına bakar mısın? Kulübü ne oluyor?
Manyak herifler ya. Ha kızdım. Al işte kızdım.
Heh, ne olacak şimdi?
Hı, kızdım. Bitir şunu. Geliyor. Ha geliyor. Bak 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 hareketlere bak bak bak.
Manyak ibnelere bak.
Oha.
Bir şey diyeceğim, bizim Buğra niye A F K?
Tamam.
Bura, Bura anasını satayım Call of Duty'de A F K kalır.
Buğra çıktı gitti mi? Amerikalı, elin Amerikalı. Görüyorsunuz internet bok gibi Amerika'da.
Amerikalı yani bu çocuk Amerikalı diye böyle herhalde.
<laughs>
Ejder ruhunu alıyorlar.
Aa Sergen.
Lan.
Hii.
Geldim.
Bırak la bebeği. Bırak la bebeği.
Abi bana vurdu arada ya. Bu ping. Aa bana kaldı lan. <laughs> Nasıl kaldı o ya?
Ne bileyim ha.
<coughs> Şimdi ben bu pışıklara ne katsam?
Sen de lan. Sen de ben alayım la.
Benim demeyicim güzel. Tamam o hemfikiriz.
Heh.
O zaman bir şundan kalsam ben ya. Zonya monya bize gelmez.
Sergen senin nasıl hayatını kurtardın orada gördün mü? Ama öldün.
Ne zaman ya?
Nasıl öldün?
Ne zaman kurtardın sen beni ya?
Benim görmediğim sahnede mi oldu bunlar? Apollon ne yapıyorsun?
Double buff.
Şu şu. Ejder ruhunu uyandır Ali.
Ali uyandır. Uyandır lan.
Uyandıracağım.
Bana niye vuruyor bu ya?
Sergen abi sen bence bir base at.
Oğlum yeni geldim ya bezden. Ulan yeter la.
Pyke bize sulandı. Uyandırdım.
Aferin Ali. Bu ne ya? Ne oluyor ya burada?
Kindred burada mısın lan?
Orada orada o.
Lan yok.
Zaten oradaydı ya.
Ejder ruhu uyanıyor.
Aa. Ben senin için uyandırdım abi. <laughs>
Ah, on altı oldum bu arada.
Ne güzel atlıyorsun öyle kız bir.
Oha. Kuleyi sökmesem.
Az çaldın onu ya.
Bu shield ne ya böyle? O ne öyle? Ah abi bir sıkıntımız var.
Ah.
Neyi, neyi başaramamış Ali onlar?
Ne? Cizre Gaming.
Neyi başaramamış?
Sergen buralara gel.
Ne yaptın sen?
Uçan Q. Tak. Bak. Tak.
Tak. Aa su verdiler.
Ah şerefsiz. Lan hayır hayır. Aa!
Aa.
Aa! <laughs> Ya oğlum çok hızlı verdiler. Neyse kassadin keyifli. Buna bir pandik atıyorum.
Oynayın oynayın.
Normaldik.
Bu arada kassadin banlamayı unutmayın Urfuk gelince.
Ver ver.
Gerçekten iğrenç yani. Burayı reportlamayı unutmayın bu arada.
Aynen Afrika'dan bakarız.
A F K'dan.
Şaka lan, bırak. Bırak lan bırak. Oğlum eş quit atmış ya.
Lan ulan komik misin lan?
Ulan hiç yakışıyor mu? Urf oynuyoruz burada ya.
Kaç kere vurmuşsun?
Yakup ne vurmuşsun lan öyle?
<laughs>
Supportum oğlum, ne vurayım abi?
Ne vurmuşsun öyle?
Ultiyle vurabildiğimiz kadar.
Oğlum Eko, Eko A F K'ydı, senden fazla vurmuş.
Ya olabilir oğlum. Ne ya benden fazla vurmuş. Adam yedi iki üç yedi K vurmuş. Ben altı yediyim on iki K vurmuşum.
Neyse şaka yapıyorum. Neyse bu video bugünlük bu kadardı. Hadi Urf bitti, biz gittik. Bye.